Hala bana anlatacak bir şey yok mu? Daha ne kadar böyle susacaksın?
Kuşku ruhu kemirir. Sırlar, yalanlar sevgiyi öldürür.
Bir şey saklayacağın hiç aklıma gelmezdi.
O adama tahammül edebileceğimi zannetmiyorum.
Birine dokunmak, onun ruhuna dokunmaktır. Bana dokunmana izin verdiğim için kendimden utanıyorum. Seni asla affetmeyeceğim. Hiçbir zaman.
Asi yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.